Hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün börek.
Pişir Anneanne mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çıtır börek yapıyor.
Söyledim.
Çıtır börek yapıyor. Kızlarım da bana yardım ediyor.
Hayır, anneannem de bize yardım ediyor.
<laughs> Evet, ben yardımcılarıyım bunların. Şimdi malzemelerimizi sayalım.
Tamam, bu ne? Yumurta değil mi?
Yağ, margarin.
Ya. Ha, bir tane.
Yarım paket margarini erittik.
Tamam. Yarım paket margarini erittik.
Tereyağı da olabilir.
Tereyağı doğradık. Bir tane patatesimiz var. <laughs> Bir yarım paket margarini erittik.
Yarım paket margarini.
İçine tereyağı kattık. Bir tane tereyağı da olabilir.
Tereyağı katmadık. Tereyağı da olabilir.
Bu un mu?
Tereyağıyla daha güzel olur. Un,
Bir tane unumuz var. Bir patatesimiz var. Bu sirke, bir sirkemiz var.
sirke,
Bu şey.
bir çay bardağı suyumuz var.
Bu tuz mu?
O da tuzumuz.
Ya ben bir çay bardağı suyumuz var. Bir tuzumuz var. Bu o iki tane un var.
Un. 4 bardak unumuz var burada.
4 bardak unumuz var. Bu ne? Yedek un.
O da unu açmak için o ölçülü.
Yedek.
Tamam, şimdi margarin, yarım paket margarinimizi boşaltıyor kasemize.
Evet. Ama anne ben boşaltacağım.
Ya kızım elin geçilir. Böyle. Soğuduktan sonra, tabi biraz soğuduktan sonra şeyimiz, sirkemiz var. Bir kaşık, yemek kaşığı dolusu. Onu da ekliyorum. Şimdi unumuzu kontrollü bir şekilde yavaş yavaş içine ekleyelim.
Sirke
Yani ölçü vermiyorum burada. Şeyin kıvamına göre hamurun un ekleyeceğim. Burada 4 bardak unumuz vardı ama ne kadar gidecek tam.
Anneanne. Ver. Yarısını ekledim. Ver.
Dur kızım.
4 bardak hamur mu yapıyoruz böyle?
Un vardı.
Hamur yapıyor, evet.
Diğer unumuzu da katıyoruz.
Öbürünün katılmıyor. Dur,
Aa.
Yavaş yavaş mı ekliyoruz?
karıştırmayın. Yavaş yavaş ekliyor.
Tamam ver.
Hamurumuzu güzelce unumuzu kattım.
Ben yapayım mı? Lütfen.
Hayır kızım, sen yoğuramazsın hamuru anneannem. Bunlar çocuklar yoğuramaz. Önceden yağ ile hamurumuzu güzelce bu şekilde yedirelim. Tuz atmadım ben buna. Deniz, tuzunu unuttuk.
Ne? Tuzunu katayım.
Bir tatlı kaşığı da tuzumuz var.
Ya niye sen katıyorsun?
Biraz daha şey olmuş.
Suyu katmayacağız mı?
Suyu dursun. İyice yağımı unla özleştirip.
Edeyim mi?
Hayır anneanne, sen yapamazsın bunu. Çocuklar yapamazsın. Bu şekilde yağımızla unumuzu güzelce karıştıralım.
Sadece yağ, un, sirke. İçinde mayası yok, şeyi yok. Çok güzel oluyor. Kıtır kıtır.
Anneanne ama çocuklar da oyun hamuru yoğuruyor. Bunu niye yoğuramıyor?
Ama bu çocuk hamuru değil annem. Oyun hamuru değil.
Al.
Güzelce yaptıktan sonra su ekleyeceğim. Şimdi bir bardak, bir çay bardağı da suyumuz var.
Suyu ben ekleyeceğim.
Ekle hadi yavaş yavaş. Birden boşaltma. Tamam.
Her tarafına değil mi?
Tamam, boşalt. Şimdi yavaş yavaş.
Yavaş.
Tamam. Yavaş yavaş dedim, hepsini aktardı.
Hadi ne yapıyorsun ki çocuklardan <laughs> kurtulmak için titriyor.
Suyumuzu da ekledik.
Ben artık karıştırırım.
Şimdi
Aa, en çok.
yumuşak bir hamurumuz olacak. Çok sert de olmayacak, çok da yumuşak olmayacak.
Yıkanan yumuşak bir hamurumuz olacak diyorsa sonra çok sert olmayacak çok.
Birkaç dakika. Ya çok yumuşak dedim, çok cıvık oluyor bazı hamurlar. Orta bir hamur olacak.
Tuzun hepsini kat.
Kulak memesi kıvamında.
Ama ne zaman patates katacağız?
Patatesi açtıktan sonra içine koyacağım. Hamurumuzu güzelce birkaç dakika yoğuralım.
29 Ekim en güzel günümüzdür. Demokrasi ürünüdür. Atatürk'ün eseridir 29 Ekimler. Vatandaşın hür sesi, vatanımın neşesi, kucaklıyor herkesi 29 Ekimler. Cumhuriyet kuruldu, Türk'ün sesi duyuldu, törenlerle kutlandı 29 Ekim.
Aferin kızıma. Bunu okulda söyleyecek kızım, değil mi?
Okulda değil sen. <laughs> Şeyde.
Sınıfta mı?
Hayır dur ne? Neyse.
Tamam, hamurumuzu güzelce 5 dakika kadar güzelce yoğurduk. Dinlenmeye bırakıyoruz. Birkaç dakika böyle dinlensin.
Patates.
Birkaç dakika ne kadar acaba?
4 dakika, 5 dakika. O şeyinize bağlı.
Bir saat.
Vaktiniz varsa ya 10 dakika dinlendirin.
Bir saat.
Yani
Bir saatte oluyor mu?
Dinlenen hamur daha güzel açılır.
Annem bizim vaktimiz yok.
Evet.
4 dakika.
<laughs> Hamurumuzu dinlenmeye bırakıyoruz.
Dur. Al kes.
Tamam.
Şimdi sihirli adayı yok edeceğim. Hokus pokus. Abrakadabra. Şimdi sihirli anneannemi getireceğim. Hokus pokus abrakadabra.
Ama
<laughs> Nasıl getirdin beni Deniz?
al değneği.
Hı?
Değnek.
Değnek. Şimdi yumaklarımızı alalım.
Aa, ben de yumak aldım.
Evet, sen de al.
Yuvarlıyor muyuz?
Yuvarlıyor. Evet. Bu şekilde. Benim az yaptım fırınım. Tepsim küçüktü. Ona göre az yaptım. Deniz Hanım az yesin diye, değil mi? <laughs> Ver. O biraz küçük oldu. Ver anneanne. Al bunun içine. Tamam. Şimdi yumaklarımızı aldık. Birkaç dakikada böyle dinlensin. Yumaklarımız dinlendi. Hamurumu açmaya başlıyorum şimdi. Bunları tek tek incecik açacağım.
Ben bunu sihirle normal börekle yapabilirdim ama ne?
Baklava hamuru gibi. Siz de öğrenin yanımda.
Ya Rüzgar niye?
Yarın büyüyünce size bırakırım. Öğrenin. Siz kendiniz açarsınız.
Hayır, ben öğrenemem.
Niye öğrenemiyorsun?
Biraz hazırım.
Öğrenirsin.
Evet.
Ada öğrenir.
Hazır yaparım.
Değil mi Ada?
Almam.
Hayır, ben de hazırım.
Hokus pokus.
Anneanneniz kızlarına öğretememiş yemek yapmayı, şimdi torunlarına öğretecek. Pişmanlık.
<laughs> Kızlarım yapıyor.
Şimdi
Kızlarına öğretememiş yemek yapmayı, torunlarına öğretiyor.
Hepsi de yapıyor. Yapmıyor mu?
annem yapmıyor, Sevda teyzem yapmıyor, <laughs> teyzem yapmıyor.
Annen ben varım diye yapmıyor. Ama olmadığın zaman da gayet güzel yapıyor.
Sevda teyze de
Ama Sevda teyzem hiç yapmıyor.
Sevda teyzen de nerede gördün Sevda teyzeni?
Sevda teyzem sürekli bana diyor dışarıdan <laughs> alıyor diye.
<laughs> Çalışıyor ama evde olunca yapıyor.
Şeyma teyzem çok yapıyor. Evet.
İşten gelince her gün.
Şeyma teyzem en güzel tatlıyı yapıyor.
Şeymam her gün yapıyor.
Oo, küçük kız diyor bak neler diyor.
Aa, küçük kızını da çok seviyor anneme ve teyzeme söyleyeceğim. Bu videoyu izlesinler, duyarlar <laughs> zaten.
O benim küçük prensesim. Ya? Çok uzakta.
Söyleyeceğim.
Maraşlar'da.
Sevda daha uzakta.
Sevdam da Mersin'de. Onu da özledim. Kızlarımı çok özledim.
Annem niye özlemiyor?
Acaba videolarımızı izliyorlar mı?
Annenin yanında duruyorum hep her gün. <laughs> Bu da annesini <laughs> niye özlemedin diyor.
İzliyorlarsa diyelim onlara. Görsünler anneleri onları değil Şeyma'yı seviyor.
Hamurumuzu da bu şekilde incecik açtım. Şimdi bunu kıvıracağım. Bak oklava da. Dur Deniz.
Dedim.
Bu şekilde
Oo, oo.
yok. Hafif hani baklava hamuru gibi.
Aa, çok güzel. Aa, ben bunu biliyorum. Bir kere
Biliyor.
Çubukla tak.
Ha?
yapmıştım.
Evet. Bu şekilde
İçine patates... Ha, yapmamıştım.
Hayır, yaptı ya.
<gasps>
yaptım ya.
Yaptı, çok yaptı.
Evet, bu şekilde.
Hayır, çok güzel o. Hadi içine patates koyalım.
Evet. Şimdi patates koyalım. Dur. Patatesleri de haşladım. Bunu söylemedik önceden.
Annem ben koyayım.
Dur. Patatesimi haşladım. İçine karabiber, pul biber, tatlı toz biberiniz varsa toz biber de atabilirsiniz. O sizin arzunuza bağlı. Güzelce ezdim.
Güzel güzel hamurlar.
Biraz yağ ekledim.
Güzel güzel unlar.
Güzel güzel koku.
Aa, çok az kaldı.
Şimdi içine yerleştireceğim.
Güzel güzel hamurlar.
Kenarlar.
Ama ben koyayım.
Dur koy kızım. Bu kısımlarını böyle bükelim.
Şöyle. Şöyle. Şöyle al.
Evet öyle.
Şuraya koyayım.
Oraya koyma kızım.
Ah.
Kenara koyacaksın. Yeter tamam.
Tamam ben saracağım.
Bunun içine peynir de olur, kıyma da olur.
Hı.
Dur öyle sarılmıyor anneannem be. <laughs> Yani iş yapmıyorsunuz ya, yapanı da engelliyorsunuz.
Ha anladım şöyle. Sar.
Dur. Dur bakayım dur.
Ya anneanne yapıyorum ben.
Bu şekilde kıvıralım ya.
Ya deli ya.
Tepsimize
Aa.
fırın kağıdımızı yerleştirdim.
Kepekler gel.
Şimdi üzerine koyacağım.
Koyayım mı ben de yardım edeyim.
Yardım et. Hepsi aynı şekilde yapıyor. Hepsini aynı şekilde açalım. Ne kadar ince açarsanız o kadar güzel olur.
Ne kadar ince açarsanız o kadar güzel olur. Bunu anneannem söylememişti ben. Hadi çok uzun oldu.
Uzun oldu da açıyor. Ne yapalım?
Oldu anneanne oldu.
İncecik olsun, güzel olur. Bu şekilde incecik bir hamur. Şimdi
Ama gerçekten çok ince.
evet. Ver o oklavayla şey diyordum ya demin. Bükmesini. Kalın olsun biraz. Böyle elimizin içinde sıkalım. Hafif böyle gevşetelim.
Ve açalım ben.
Yırtılmasın diye. Dur, açmıyor.
Çok ince olmuş.
Bu şekilde açalım.
Çok güzel oldu.
Evet. Çok güzel oluyor. Kenarları içe doğru büküyor. Katlayalım. İki tarafında patates içine.
Kıyma da olur mu ki?
Kıyma da olur, peynir de olur, nohutlu da oluyor.
Nohutlu ya.
Evet, bir günde nohutlusunu yapacağım.
Nohutlu sevmem ki.
Nohutlusu da çok güzel oluyor.
Ben bir tek patateslisini seviyorum.
Hemen çilek.
Bu şekilde
Neyle?
Çilekli.
Tatlıyla tuzlu.
tepsimize yerleştiriyor.
Çilek tatlı. Tamam şimdi ben açacağım. Çek patatesi.
Bu şekilde.
Çek patatesi. Ve şöyle.
Un koy biraz üzerine. Yandan mı açılıyor? Üzerine un koyacaksın. Üzerine bastırarak. Dur. Şöyle. Şu oklavayı eline al.
Tamam.
Şöyle üzerinden bastırarak açacaksın.
Bu anla mı?
Yandan <laughs> başlıyor hamur açmaya. <laughs> Hı? Aferin kızıma bak nasıl açıyor. Bastır biraz üzerine. Kuvvetini ver hamura. <laughs> <laughs> Öyle kolay değil. Deniz Hanım hamur açmak.
Bu hamuru açmak bir saat bile sürse. <laughs>
<laughs> Lazım o şekilde olması için.
Ya. Yok, kıskanma beni, çok güzel açıyorum.
Kıskanmıyorum seni. <laughs>
Kıskanıyorsun işte, çok güzel açıyorum.
Evet kıskandım. Sen benden güzel açmaya başlayınca ben kıskandım. Evet biraz daha un ekleyelim ona.
Ben çok ekledim.
Tamam. Şimdi oklavayı sar. Şöyle sar hocam benim gibi.
Sarayım mı?
Heh, bastır.
Şimdi çevireyim mi? Bu da küçük al.
Dur bakayım şöyle bastıracağım. Bak bu şekilde. Böyle.
Tamam. Dur bir daha yapacağım.
Hadi bakalım.
Evet, hamurumuzu açtım. Ben açtım ama anneannem hiç yardım etmedi. <laughs> Anneannem.
Kızım çok güzel açtı hamurunu. Şimdi yapalım değil mi?
Tamam.
Aferin kızıma. Ellerine sağlık.
Tamam yapacağız.
Ne güzel açtı.
Anneanne bırak.
Anneanne bırak.
Bastıra bastıra mı?
Dur dur. <laughs> Bastıra bastıra değil.
Sen nasıl açtın acaba video dışında?
Böyle çok şey değil. Bastırmadan saracaksın bunu. Yoksa yapışır. Heh.
Tamam. Gerisini ben yap.
Buruştur.
Hadi bakalım.
Burası.
Vuruştur vuruştur. <laughs> Bastırmadan, üstüne şişitmeden buruşturacağım.
Bir şey bana.
Ama ya, elinle bastırmadan. Bastırırsan yapışır.
Tamam.
Haydi bakalım. Aferin kızım.
Şimdi sen ona.
Ne güzel hamur açtı benim kızım.
Ben açtım ama cidden. <laughs>
Ha?
Cidden ben açtım.
Bak bunu da Deniz.
Tamam, bu benim olacak.
Şimdi ütüleyin bunu, çok buruşmuş.
Denizim çok güzel açtı. Değil mi?
Bir vurayım ben.
Hı. Şimdi patateslerimizi ekleyelim. İçine.
Elim hep un oldu.
Un olacak tabii. Elinde un olur. Üzerinde un olur.
Ay çok
Börek yapıyorsun. Kolay mı?
kaşınıyor elim bir.
Bu şekilde kıvıralım. Denizimin şeyini de aynı yapalım. Tepsimize yerleştir.
Kenarlarını birbirine yapıştırsaydık.
Kenarlarını içine katlıyor ya. Heh, tamam. Tepsimize yerleştirelim. Hamurumuz bitti. Son hamurumuzu da yapıyorum.
Bu arada babamın ve annemin bir kanalı daha var. Adı Dikili Dikili. Orada gezi videoları falan paylaşıyorlar.
Onu da takip edin.
Gezi videoları değil mi?
Gezi videoları, değişik yerler.
Evet, yürüyüş yapıyorlar. Dağlar, tepeler.
<laughs>
<laughs> Allah.
Grupla birlikte.
Bu şekilde hamurum tepsimiz bitti. Şimdi üzerine yumurta falan hiçbir şey sürmüyor. Sadece yağlayacağım onun üzerine. Bu şekilde yağlayalım.
Fırınımıza şimdi göndereceğim. 200 dereceye ayarladım ben fırını. Kontrollü bir şekilde güzelce kızaracağına pişirelim.
Haydi pişir. Anneanne pişir, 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 pişir. Haydi pişir. Anneanne pişir. Ne yiyeceğiz?
Böyle fırına gönderiyor.
Yemeğimiz pideli. Tam olmuş tatlı şekeri.
Böreğimiz pişti. Şimdi keselim.
Enfes olur anneanne tarifleri.
Kıtırlığını göreceksiniz artık. Kesemeden çok kıtır oluyor.
Anneanne pişir. Haydi pişir. Anneanne pişir, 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 pişir. Haydi pişir.
Çok güzel oldu.
Anneanne
Yemeğe hazır. Afiyet olsun. Haydi kızlar.
ne yiyeceğiz?
Anneanne çok güzel olmuş.
Çeşit çeşit yemekler,
Kıtır kıtır gel.
Afiyet olsun güzel kızım.
sebzeler ve etler, salatayla çorbalar, börekler ve çörekler.
Gerçekten güzel oluyor. Kıtır kıtır oluyor. Kıyır kıyır oluyor.
Haydi pişir. Anneanne pişir, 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 pişir. Haydi pişir. Anneanne pişir. Anneannem yemek yapar, tadına dedem bakar. Kedimiz arsanı kapar, köpeğimiz camdan bakar. Haydi pişir. Anneanne pişir, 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 pişir. Haydi pişir. Anneanne pişir. Ne yiyeceğiz? Anneannem YouTuber oldu. Ata kameraman oldu. Denizde yamak oldu. İzleyen abone oldu. Haydi pişir. Anneanne pişir, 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 pişir. Haydi pişir. Anneanne pişir. Ne yiyeceğiz?